Tarih bize şunu öğretti: Tarım olmadan medeniyet olmaz, çünkü büyük yapılar için yerleşik hayat gerekir diye düşünüldü. Ancak yaklaşık 12.000 yıl önce tarımı bilmeyen insanlar bugün bile anlamakta zorlandığımız yapılar inşa etti ve bunu yapanlar çiftçi değil, avcı toplayıcılardı. İşte tam bu yüzden Göbeklitepe tarihin en rahatsız edici sorularından birini sessizce sormaya devam ediyor. Bu soru yalnızca geçmişi değil, insanlığın nasıl başladığını da sorgulatıyor. Çünkü burada karşımıza çıkan şey alışık olduğumuz tarih anlatısına hiç uymuyor ve bildiğimizi sandığımız pek çok şeyi yeniden düşünmemizi gerektiriyor. Şanlıurfa'nın yaklaşık 18 kilometre kuzeydoğusunda bugün sıradan görünen bir tepenin altında tarih kitaplarının uzun süre göz ardı ettiği bir gerçek yatıyor ve yaklaşık 12.000 yıl öncesine tarihlenen Göbeklitepe insanlığın düşündüğümüzden çok daha erken bir dönemde bir araya gelebildiğini, organize olabildiğini ve ortak anlamlar üretmeye çalıştığını gösteriyor. Göbeklitepe 1995 yılında bir çiftçi tarafından tesadüfen fark edildiğinde kimse bunun insanlık tarihini değiştirecek bir keşif olacağını düşünmüyordu. Ancak yapılan kazılarla birlikte buranın sıradan bir tepe değil, insanlığın bilinen en eski anıtsal yapılarından biri olduğu anlaşıldı. Uzun yıllar boyunca tarihçiler büyük yapıların ancak tarımla geçinen yerleşik toplumlar tarafından inşa edilebileceğine inandı. Çünkü tarım olmadan fazla nüfus olmaz, fazla nüfus olmadan da böylesi büyük projeler mümkün görülmezdi. Göbeklitepe ise bu düşünce zincirini sessizce kırıyor. Kazılarda ortaya çıkarılan binlerce hayvan kemiği burada yaşayan insanların tarım yapmadığını açıkça gösteriyor. Kemiklerin büyük bölümü evcilleştirilmemiş hayvanlara ait ve bu durum Göbeklitepe insanlarının avcı toplayıcı bir yaşam sürdürdüğünü ortaya koyuyor. Ancak burada asıl tuhaf olan şey insanların yalnızca hayatta kalmaya çalışıyor olmaması. Çünkü hayatta kalmak için yapılan hiçbir şey bu kadar zahmetli değildir.
Ve bu kadar büyük bir emek yalnızca karın doyurmak için açıklanamaz. Henüz yazının bilinmediği, seramiğin kullanılmadığı, tekerleğin icat edilmediği, hatta yük hayvanlarının bile evcilleştirilmediği bir dönemde bu insanlar 4 ila 6 metre yüksekliğinde 40 ila 50 ton ağırlığındaki devasa taşları kilometrelerce uzaktan taşıyarak kusursuz bir düzen içinde dikmeyi başardı. Bu noktada sorunun şekli değişiyor. Çünkü artık nasıl yaptılar sorusu değil, neden yaptılar sorusu daha anlamlı hale geliyor ve bu soru bizi Göbeklitepe'nin gerçek amacına yaklaştırıyor. Göbeklitepe'de ortaya çıkarılan dairesel yapıların merkezinde yer alan T biçimli ikiz dikili taşlar, alanın sıradan bir yerleşim yeri olmadığını açıkça gösteriyor. Bu dikili taşlar yalnızca boyutlarıyla değil, üzerlerindeki sembollerle de dikkat çekiyor. Bazı taşların yüzeyinde belirgin şekilde işlenmiş kol ve el kabartmaları bulunuyor. Bu kabartmalar taşların insan formuna bilinçli olarak benzetildiğini düşündürüyor. Yatay bölüm başı, dikey bölüm ise gövdeyi temsil ediyor olabilir. Bu yorum, dikili taşların yalnızca yapısal destekler ya da süsleme unsurları olmadığını, aksine stilize edilmiş insan figürleri olarak tasarlandığını gündeme getiriyor. Üstelik bu figürlerin yüzleri yok, kimliksiz, zamansız ve bireysellikten arındırılmış olmaları dikkat çekici. Bu durum, burada temsil edilenin tek tek insanlar değil, belki de insan kavramının kendisi olduğunu düşündürüyor. Dikili taşların üzerinde yer alan hayvan kabartmalarıyla birlikte ele alındığında, Göbeklitepe'de insan ve doğa arasındaki ilişkinin sembolik bir anlatımla taşa kazındığı söylenebilir. Avcı toplayıcı bir topluma ait bu semboller yalnızca gündelik hayatı değil, inançları, korkuları ve anlam arayışlarını da yansıtıyor olabilir. Eğer bu yorum doğruysa, Göbeklitepe yalnızca taşların bir araya getirildiği bir yapı alanı değil, insanların belirli zamanlarda bir araya gelerek ritüeller gerçekleştirdiği güçlü bir inanç merkezi olarak değerlendirilmelidir. Burada insanlar yaşamıyor, barınmıyor ya da üretim yapmıyordu. Buraya gelmelerinin nedeni hayatta kalmak değil, anlam aramak olabilir.
Bu da Göbeklitepe'yi insanlık tarihinin bilinen en erken kutsal mekan örneklerinden biri haline getiriyor. Göbeklitepe Sümerlerden, Hititlerden ve bilinen pek çok büyük uygarlıktan binlerce yıl daha eski olmasına rağmen insanlığın düşünsel dünyasının sanılandan çok daha erken bir dönemde gelişmiş olduğunu gösteriyor. Elde edilen veriler tarımın yerleşik hayatın nedeni değil, sonucu olabileceğini düşündürüyor. Çünkü belki de insanlar önce inanmak için bir araya geldi, sonra birlikte kalmak zorunda kaldı ve tarım bu zorunluluğun ardından ortaya çıktı. Göbeklitepe insanlık tarihinin konforlu anlatısını bozuyor ve belki de en önemlisi şunu fısıldıyor: medeniyet karnımız doyduğu için değil, anlam aradığımız için başlamış olabilir. Ancak bu düşünce beraberinde rahatsız edici bir soruyu da getiriyor. Eğer insanlar hayatta kalma mücadelesinden önce semboller, ritüeller ve ortak anlamlar etrafında toplanabiliyorsa, o halde insan topluluklarını bir arada tutan asıl güç neydi? Açlık mı yoksa bilinmeyene duyulan merak mı? Göbeklitepe bu soruya doğrudan bir cevap vermiyor. Fakat taşlara kazınmış sessiz bir hikayeyle bildiğimiz tarih sıralamasını sorgulamaya zorluyor. Belki de bu nedenle Göbeklitepe hala tam olarak anlaşılabilmiş değil. Çünkü burası yalnızca geçmişe ait bir yapı değil, insan zihnine tutulmuş bir ayna gibi duruyor. Ve o aynada gördüğümüz şey, medeniyetin başlangıcının sandığımızdan çok daha karmaşık, çok daha insani ve çok daha derin bir arayıştan doğmuş olabileceğini ima ediyor.